Yani deli midir nedir bu saatte kalkmış ya. Deli misin oğlum sen? Evet, Mustafa midye çıkarıyor. Kıyıdan sivri burunu açacağız. Sivri burun karagöz. Şöyle göstereyim. Fır döndü, boncuk, kurşun. Makineden gelen ip. Ucuna da ne kadar? Yaklaşık 30 santimlik. Şöyle 8 numara bir iğne. 8, aynen 8 numara bir iğne. Bunu takıp salacağız aşağıya. Kalama ver. Oo, Mustafa nasılmış? İyi miymiş canım? Ha nerede? Oo geldi. Oo dev gibi. Sakin ol. Yaklaştır biraz. Evet işte burada. İşte burada. Tamam dursun. He, maşallah be. Hey maşallah be. Mustafa ne hissediyorsun canım? Zevkli miymiş?
Maşallah baksana birader.
Zevkli miymiş canım? Evet arkadaşlar. <clears throat> Gösterdiğim takım midye bağladık. Ve devasa bir sivri burunumuz var şu an. Mustafa diğerine de vurmuyor mu lan? Evet. Neyse sen bunu hallet birader. Şöyle göstereyim. Hatta ölçelim.
Pensemiz nerede?
Oo, benim ayağım 43. Evet 43 numara.
Kancamız yok muydu? Pensemiz yok muydu?
Yok yok.
Ne yapacağız? Keseceğiz mi?
Onu mecbur birader keseceksin. O acı çektirme ona. Yeni bir tane yaparsın. Bak burada çapari var ya şu arkada. Ondan iğne koparırsın. Küçük iğnemiz yok. Çapariden bozuyoruz. Neyse. Hadi bakalım. Ben de sörfü yaptım. Daha doğrusu sörfü hazırladım. Şöyle yemini de göstereyim. Arkadaşlar iğnemiz, marka vermeyeyim reklam olmasın. Şöyle ağzı yamuk iğne var ya sörf ondan. Madeyi bu şekilde bağlıyoruz. Ve atabildiğimiz kadar atıyoruz arkadaşlar.
Takımımız zaten İsmail arkadaşımızın gösterdiği takım, asansör takımı. Üstte bir tane stoper, en altta bir stoper, ortada iki boncuk, iki boncuğun arasında bir tane fır döndü. Olay bu. Evet, balıkları <clears throat> çekersek daha detaylı bilgi vereceğiz. Mustafa'cığım bence aldı. Almadı mı? Arkadaşlar acayip vuruşlar var. Neyse ben de diğerini hazırlayayım. Bak o iğne büyük birader. O iğneyi kolay kolay alacağını sanmıyorum. Sen ne kadar aşağı indirdin? Tam dibe indirdin mi?
Ben dedim biraz kaldırdım havada kalsın.
Ya gördün mü? İğne büyük birader, almıyor. Tasmala bakayım. Yavaşça ama fazla değil. Yavaşça. Yok, almıyor. Neyse bakalım. Evet, Mustafa bir tane Gopez yakaladı. Mustafa göster bakayım. İri bir Gopez. Oğlum kıçını dönme lan, önünü dön lan. <laughs> O uç yüzüklerin öyle yamuk Mustafa. Bu balık mı vuruyor, sen mi sallıyorsun? Vuruş kesildi. İnce ince vuruyor. İnce ince vuruyor. Şuraya ikisinin ortasına. Ha. Tam yere değsin birader. Ondan sonra düzelt, tamam mı? Heh, düzelt şimdi. Düzelt düzelt, koy yere. Dolama. Heh.
Allah Allah, dolamıyor mu?
Havaya kalkmasın.
Böyle yapma.
Ondan vuruyor böyle sürekli.
Oo, Gopez.
Ben sana ne dedim birader, Gopez. Sen bunları götürüp yiyecek misin?
Evet, geliyor. Hadi biraz da.
Sokma sokma kepçeyi, ben kaldıracağım zaten onu. Ben getireceğim sana.
Evet. Kepçede.
Bırak bırak.
Hani yoktu?
Yoktu. Aha bir tane daha geliyor. Kamışı çek. Yok lan. Kaçtı. O kaçtı bir tane. Tamam tamam hadi devam. Mustafa'cığım geliyor.
Evet. Bakalım. Al bakayım.
Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Bu iri ha Mustafa. Kepçeyi göster. Aa nasıl vuruyor?
Kamerayı açık bırak.
Açık zaten.
Hadi hadi biraz daha. Biraz daha.
Çupra mı lan?
Hoppa.
<laughs> Gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor birader, gelmiyor, gelmiyor. Maşallah, maşallah. Tamam bırak kepçeyi.
Hani yoktu?
Bırak kepçeyi, yakına gel.
Ay maşallah.
Eyvallah.
Biri daha çekti böyle büyük. Bu 800 gram falan vardı o da.
Bu kilo üstü ya. Bu kilo üstüdür.
Çupra değil mi?
Yok, sivri burun karagöz bu.
Ha.
Sargos mu geldi?
Sivri burun değil, karagöz. Allah razı olsun.
Ne kadar var?
Vallahi yine burada duruyor ama bunu çıkaramayız herhalde.
Kapatıyorum.
Koptu zaten ya. Görünüyor mu?
Evet. Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Dur bakayım, kepçelik olmayabilir. Kepçelikmiş lan.
Kepçelik lan.
Geliyor lan. Oo nasıl? Kaçtı lan.
Allah senin belanı.
Vallahi kaçtı.
Videoda da var da.
Görünüyor muydu videoda?
Evet.
Valla sanki yokmuş gibi duruyor ama. Hani? Oo, Lidakimiz geldi. Oh, maşallah maşallah. İyi birader, bereketli olsun.
Sana dedim mi alacağım?
Güzel var, bir 300-350 gramı var. Maşallah maşallah. Arkadaşlar herkese selam aleyküm. Bugün gene pasaporta geldik. Şöyle göstereyim. Müze gemisinin yanında. Attık çupraya attık, karagöze attık. Çupradan hiçbir şey alamadık. Verim yoktu çupradan. Ama karagözlerde güzel verim aldık. Şimdi size onları göstereceğim. Evet arkadaşlar. Babaşkolar burada. Bizim Mustafa'mız aradan iki tane Gopez, bir tane de Lidaki aldı. Lidaki küçük gibi duruyor ama sivri burunların yanında biraz küçük duruyor. Evet. Arkadaşlar izledikten sonra beğenip abone olmayı unutmayın. Değil mi Mustafa?
Aynen aynen.
Olsunlar değil mi canım? Evet, bir dahaki avda görüşmek üzere.